Arkadaşlar bugün bir şey yapıyoruz.
Olduğunda, hep Yiğit Hanım ol- yanımda olduğunda bu videoyu çekeceğim.
Minecraft videosu çekiyoruz ve Survivor hiç Gamer'da geçme yok. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bu arada hastayım, her like bir ilaç parası.
Evet, bence de. <laughs> Ben de bu ben de bu taktiği kullanıyorum.
Evet, o zaman hadi başlayalım.
Neyse, odun kıralım.
Dur, çubuk bende kaldı. Çubuk iyidir.
Çubuk kötüdür.
Yok, kazma yaparız.
Odun iyidir. Odun daha iyi.
Yarın. Odun vs çubuk.
Çubuk od, odunla çubuğa vurarsak ölür.
<laughs> White.
Odunumu ver.
<laughs>
Tamam, yedi odun benim için iyi.
Beş odun benim için daha iyi.
Craft, crafting.
Lafting o.
<laughs> Mergen'i çağıralım hadi.
Lafting. Dur, Selena yaparım.
Yok yok. Mergen, Mergen, Mergen. M. Bir dakika. M. R. G. N.
Adam inek kesiliyorum.
Merena, Merena.
<laughs>
Sen, aha oğlum müzik çok.
Ben inek keseceğim.
Ben niye, bir dakika, müziği nereden kapatıyoruz söyler misin?
Bilmiyorum.
Buradan.
Her neyse, ben müzikle oynayacağım.
Ben müziği sevmiyorum. Ben telif yemek istemeyen bir çocuğum.
Ne demişim. Çürük et. Sadece burada böyle bir yerim, böyle mi yerim?
Bilmiyorum.
Pişirelim şunu.
Pişirip yiyelim ya. Birazdan madene inelim zaten.
Tamam. Sana ben kazma yapmak için bir şey yap.
Acaba kaç F P S alıyorum şu an?
Bilmiyorum.
Hiç bu arada gerçekten Yiğit'in dediği gibi game moda falan girmiyoruz. Yiğit neredesin söyler misin?
Her yerdeyim ben. Arkanda bile olabilirim. Arkana baksan iyi olur. <laughs> İlk geldiğin yer vardı ya, arkandaydım ben.
Yiğit.
Anam. Uy.
Yiğit buraya bak.
Hu.
Beni takip et.
Dur, odunlarımı çeviriyorum.
Niye buraya şey yaptın ki, biz ev kurarız yani şey yaparız.
Mantıklı.
Birazcık aklını kullan Yiğit adam.
Ne yapayım? Hadi madene inelim.
Beynini kullan. Dediğim gibi.
Madene inelim mi?
Madene inelim. Hayvanlar gibi eğlenelim. Ana. Kafamızı da kıralım. Magma var what?
White var mı, magma mı?
Oğlum deniz var.
Deniz artı mağara süpürüm bir.
Of ne güzel ses. Kendime taş şeyler yapacağım.
Ee, crafting table'ın nerede?
Evde.
Ya ev nerede yaptın?
<laughs> Yapmadım.
Ha, güzel kız gelsin.
İkimiz de ayrı bir ev yapalım bence. Yiğit.
Arkamda creeper patlamış olabilir.
Aferin sana.
İki kalbim var.
Ben kazmam kırılana kadar kazacağım.
Ben inek eti yiyeceğim.
Şuradan parlaklık açabiliyorsak parlaklık açıyorum ya.
Var mı?
Açabiliyorsak sana da açarım, bekle.
Tamam. Açmana gerek yok.
Arkadaşlar parlaklık nasıl açılıyor ya da parlaklık var mı? Çünkü hile açmak istemiyorum.
Ne yapayım Kuzey? Kuzey ne yapalım? Kazma mı yaptım?
Bilmiyorum. Parlaklık varmış. Yüzde Aa arkadaşlar bu arada burada hile var ama ben hileyi kullanmayacağım. İmanlı bir çocuk.
Kuzey ne yapayım? Yani evet.
Bir tane şey yap.
Balta mı yapayım?
Evet balta yap. Odun da odun daha çok kazarız. Lazım olur.
Evet arkadaşlar devam.
Kazabildiğim kadar bu kazmayla o taş kazacağım.
Meşale lazım.
O değil, canın yok.
Harbi. O yüzden bir etimi yedim.
Bence ikisini de ye ben.
Tamam. Sen burada mısın?
Ben yerim ya.
Hmm, tamam.
İnşallah diğer delikten çıkmam kaza kaza.
Harbi.
Arkamdan mı kazıyorsun lan sen?
Hayır.
Evet evet evet.
Lan vurma çıkar.
Lan kömür var.
Bağırın mı? Nerede kömür?
Ben alırım. Ben de parlaklık olduğu için görebiliyorum. Bak.
Parlaklığı bana da açar mısın?
Dur açarım, bekle.
Tamam.
Arkadaşlar Yiğit ya geçme yanımdan. Ne yapıyorsun? Evet, tamam açalım dur. Ayarlar. İki saat bekle. <laughs>
Açtı.
Şimdi buradan neredeydi? Dokunma mıydı? Genel. Hesap değil. Video video. Parlaklık yüzde doksan iki yaptık, pardon.
Yüzde yüz doksan dokuz oldu bu arada.
yüz. Şu hileyi şöyle bir close yapalım. Kapatalım, hile gözükmesin.
Ee, Kuzey daha da kötü dönüyor. Ha iyi aslında. Kömürü çağırdım.
Ya ver kömürümü.
Vermeyeceğim. Enayi kömürü unutmuş.
Vermezsen verme, öldürdüm de alırım. Bir de kim keep inventory'yi kapatırım. Ha bu arada arkadaşlar sadece keep inventory açık. Lavda yanar, yanmayalım diye.
Allah diğer delikte nasıl creeper var?
Kazabildiğim kadar taş kazıyorum şu an. Kaç tane kazdım lan ben? Biraz da aha Allah kahretsin. Tam zamanında kırıldı.
Video video. Evet biliyorum.
Şuraya geldi.
Dın dın, taş kazma ve taş balta en önemlileri.
Bir şey unutmuş muyum arkamdan?
Fırın fırın fırın. Fırın dünyada en önemli olan şeylerden biri arkadaşlar.
İki tane şu. Diğer deliklerden çıkıyorum ben şimdi.
Ben hızlı kaz. Aha ben çıktım bile delikten.
Ben ilk delikten çıktım.
Şey Yiğit.
Efendim.
Ben seni görebiliyorum.
<laughs> Ne haber?
Ne haber?
Arap Creeper patlıyor.
Aslında zombi hasar verdi, iyi.
Var böyle. Creeper'ları silah olarak kullanabiliriz. Ve baltayla dal.
Sen iskelet var. Gerçekten zombi tarafından mı katledildi?
Ölmüşüm. Fark etmedim.
Hayır, öleceğim.
Koyun koyun. Koyun. En önemlisi yatak.
Benim için öldür onu. Benim için öldür.
Tamam öldüm. Domuz, domuz eti de yeriz. Normalde haram ama Minecraft'tasın. Öldü.
Bu arada shader pack'imiz var. En iyi şeylerden biri.
Evet bakın yukarıda jetpack mi? Bulutlar var.
Bu shader pack'i ben buldum. Yiğit bulmadı.
Birazdan. Uy. Geliyorum.
Şaka bom. Aa yok, ben bir dakika bir çıkayım Allah. Allah izni, Allah'ın izniyle çıkacağım artık. Nasıl bir survival reis? Oha ne güzel. Bir de seni bulmam lazım daha.
Arkandayım ha.
Gördüm. <laughs> Onun için kaçıyorum.
Sakin edin. E kaçma ya.
Kaçmıyorum kaçmıyorum. Şaka yaptım. Geziniyorum öyle.
Tamam. Ben bir fırın yapayım.
Bende fırın var. Ama sen yine de yap. İkimizin de fırını olsun.
Tamam. Hayır.
Aha koyun. Koyun. Koyun lazım.
Crafting table'ım nerede benim?
Fırının nerede benim?
Craft yok craft. Heh.
Varmış ya senin crafting'in.
Yeni yaptım hayır.
Dın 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 dın. Dın dın.
Demişken bir şeyler de yaparım. Taş ne yapabilirim?
Taş kazma falan yap bence.
Tamam.
Dın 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 dın. Yiğit zombi geliyor.
Tamam.
Gir. Abi şu bug'ı hiç sevmiyorum.
<clears throat>
Çok açtım doğru.
Heh, tamam eşyalarımı.
Artık canım da olabilir. Merhaba Yiğit adam.
Merhaba.
<laughs> Yiğit adamla crafting saati. Yiğit biraz odun kaz da ev yapalım.
Tamam.
En azından kendimizi koruyabileceğimiz bir ev olsun.
Biraz da yemek biraz biraz.
Yiğit de V S saati. Dın dın dın.
Tamam.
Hayır domuz.
Wee.
Öldü. Yiğit ben kara odunlardan kazıyorum. Sen de beyaz odunlardan kaz.
Ben de kara odun kazıyordum da.
Tamam. Ben çok kara odun kazıyorum.
Ama ben de beyaz odun kazıyorum.
Bak burası kara odun evet.
Creeper da öldü beni. İki Creeper.
Bekle beni. Dın. Bir zombi sesi geliyor ama. Görmüş. Bizi görmüş. Hızlı gitmeliyiz.
Geliyor.
Yiğit sen ona vur. Geliyor mu?
Geliyor. Sana geliyor.
Hayır vuramıyorum ki.
Bebe zombiler çok kötü ya.
Ya eskiden vurabiliyordum. Şu an vuramıyorum. Canım yok.
Öldü.
Sağ ol. Bende bir şey yoktu onun için.
Hı. Ya.
Dın dın. Altta creeper var. Aa kuş odunun şeyi falan düşmüş. Alsana onları.
Nerede?
Ay, orada düşmüştü. Dur ben gelip alırım.
Neredeyse boş ver. Ya istemiyorum. İstemiyorum.
Arkadaşlar ayı gördüyseniz
Devam. Ne ya?
Beni seviyorsan bunu da al. Bak bu baban için, benim için. Bak iki tane bak var bunda. Bak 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 görüyor musun? Sen bunu
Buranıyor.
Bunu da alsın gidiyor.
Değil mi Kuzey?
Ne istemiyorum.
Evet. Tamam. Bu ikisi. Tamam şunu da al gidelim. Hadi annem gözüm kapadım hadi. Ölüm gör. Bak ölürüm ama bak. Sonra geçen sen yapma.
Gidiyorum.
Hadi küstüm.
Evet, annesiyle küsme.
Hoşça kal. Küstüm.
Yiğit bekle, geliyorum.
Bu kara. Kakara.
<gasps> Yine hoş olduğum şey düştü. Merhaba Yiğit.
Evet.
Bu arada Ay'a baksana, ay çok iyi.
Harbi ben onu görüyorum ya.
Of ne kadar iyi. Ay nerede?
Ay demişken yaramızız. Ay nereden? Aa, ay bulutların içinde.
Vallahi şu an görüyoruz.
Uy.
Bu arada yürüdüğünü de görebiliyorum. Çok rahat bir şekilde.
Ben de
Eğer koyun görürsek direkt alalım bence. Ananı.
gerizek.
Fırınıma dokunursan öldürürüm seni.
Okey.
Gerçekten bu. Aa Yiğit! Yiğit, Yiğit, Yiğit.
Güvenli her şey.
İki canım var. Yemin ederim iki canım var. Çok açım.
Benim de üç var. Allah patlıyor. İki kalp.
Hayır!
İki kalp.
Yiğit. Sakın dikkat et, bekle.
Yardım edin.
Arkadaşlar.
Hey, yardım edin.
Üzgünüm.
Ya aa, yapmana gerek yok. Buradasın zaten.
Çok uzak.
Hadi oradan ya.
Çok uzak.
Aman hile yok dedi de yürümeye üşenmiş işte.
Yürümeye üşendim evet.
Evet, o yüzden öyle.
Gerçekten fırınıma dokunur. Dokunma.
Bir şeyle ben aldım mı?
Of benim bir sürü odunum var ya.
Kuzey ben sana siyah gagara oyunları burada atıyorum. Buyurun.
Aa sağ ol.
Uy.
Ben de üç stack falan oldu.
Oo. Ben aa bu da kakara odunları on dört.
Aa.
Onu da attım buraya. İstiyorsan arayana geri dön.
Yok yok almayacağım.
Tamam.
Bence sen yemek pişir kendine, öleceğim.
Kömür. Mühendis kırı.
Ben geziyorum. Köy bulursam söylerim.
Tamam. Kömürümle bir şeyler pişirdim.
Arkadaşlar ben bir saat falan gezeceğim. Onun için videoyu durduruyorum.
Ben de burada yemek alalım.
Bu kömür bitmeden bence şey olur.
Bence de. Domuzları da mı pişirsem?
Bence domuzları da pişir.
Tamam.
Kömürüm kalmazsa kötü olabilir.
Harbi.
Ananı satayım, okçu var.
Oku bana versene yani yayı.
Piç.
Yayı.
Çapi. Okçu piç. Ok çıktı, yay çıkmadı.
En azından şey. Oh. En sonunda yiyelim. Ne yapıyor beni?
Bir şey merak ettim.
Ne yapıyor? Bak hile kullanmayacağız dedim. Ya zombi de ölüm ama umurumda bile değil. Arın daha yeni daha yeni yapıyorum. Daha yeni yemeğimi yedim. Efendim.
Şey şuradaki şurada yazıyor mu sende? Yiğit bak şimdi iki yüz seksen
iki yüz.
eksi iki yüz seksen çete yaz.
E
Eksi iki yüz seksen yaz.
E
Bir dakika ben yazayım hatta.
Tamam.
Şimdi bana şimdi yazıları okutan mı?
Tamam.
Bir dakika dur, şu an değil. Tam şu an.
Ee, nerede okuyacağım?
Şuradakileri. Eksi iki yüz seksen yazalım.
Eksi iki yüz seksen.
Eksi iki yüz seksen
Evet.
altmış yedi yedi yüz altmış.
Eksi yedi, eksi yetmiş.
Geldim.
Tamam. Nereye neredesin?
Yiğit, Yiğit öleceğim.
Nereye Yere mi T P'lendirdin sen?
<laughs> Herhalde.
Neredesin?
Onu satayım.
İyi. Ben de T P'leneceğim.
Dur T P'leyeceğim.
Şey, bize pay edelim mi?
Ne?
İkişer ikişer dört çıkarız. Kuzey ben de sana T P'leneceğim.
Ben köyü lootlayayım, tamam mı?
Kuzey ben de sana T P'leneceğim.
Dur.
Kuzey, kuzey.
Aa arkadaşlar ben iki saat dolaştım. Birazdan da Yiğit'i T P'leyeceğim. Şurayı lootlayacaktan, lootlamaktan sonra Yiğit T P'lenecek.
Ya.
Çünkü bir saat neredeyse, bakın bir saat neredeyse şey yaptım.
Bir saat falan burada e, Yiğit öldü.
Öldüm lazım.
Repeat. Burada koyun falan var. Bunları öldüreceğim. Aa.
Kuzey lütfen dursana işte.
Ya Yiğit tamam T P'leyeceğim.
Tavuklarla var.
Chicken also.
Evet.
Ya, yatağa T P'leneyim de ölmeyeyim.
Olur.
Ölürsem.
Kökü olur kökü.
Demirci var mı acaba? Hiç bakmadım bu aradaki.
Kuzey. Madem demirci alacaksın. Beni de T P'le hep beraber yaparım ya. Sen demirci alakayacaksın. Sonra bana hiçbir şey kalmayacak. Söyleyeyim. Bir beni bir T P verelim.
Yiğit. Bak mal mısın? Yarısını sana vereceğim. Yarısını kendime alacağım diyorum ben.
Hmm. Tamam hayatım.
Ben Yiğit'le konuştum arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Evet anlaştık değil mi?
Evet.
İnşallah. Abi bismillah. <gasps> Siyah koyun. Al. Zaten yemeğim yok. Var.
Oo.
Demirci yok herhalde. Bir dakika ben seni T P'leyeceğim şimdi.
Dur bir saniye, kömür alayım. Kömür alayım derken bir şey yaptım.
T P'liyorum. Aldın mı kömürünü?
Aldım. Hmm. Golemi keserim mi?
Arkadaşlar Yiğit'i ışınladım. Sen koyunları falan al. Okey. Ben şuradakileri bir yiyeyim.
Koyunları keseyim yani, öldüreyim mi?
Kes kes.
İneği keseyim mesela. Bedava yemek kaynağı.
Beleş yemek. Buradan, buradan birazcık yararlanırım.
Bebeleleme.
Çünkü biz de burada köydeyiz. Köy.
Tamam. Ben deri yatıyorum.
O değil. Benim bence şu an
Ben kendime bir yatak alayım ya.
patates, patates, patates çıktı, patates çıktı.
Ay. Kuzey maden ocağı alayım mı maden bebesi?
Bilmiyorum.
Tamam.
Al hatta al. Demirleri daha hızlı pişiriyor.
Tamam.
Iron Golem'i, Iron Golem'i öldürsen.
İlk
Yiğit, Yiğit yatağa git. Hemen bir tane yatağa git. Tamam dur bekle de tepeleyeceğim. Bekle. Evet yine tepeleyip geldim bu arada. Orada yemek falan. Ben açlıktan öleceğim.
maden ocağını arıyorum.
Tamam al sen.
Demir pepilleri çekerim.
Demirlerin yarısını bana ver tamam mı?
Tamam.
Geri ver, geri ver. Bana düşümü.
Aldım.
Burada patates vardı ama neyse.
Gogorem Mabel.
Coca-Cola, it's Puma.
Gagagora ismuma moba moma moma. Ben vurabiliyor mu? İlk kez golem keseceğim. İlk kez golem kesiyorum.
Bence sen burada bir em, yatağa tıkla da
Düşünsene bir altı tane şey çıkıyormuş.
sekiz falan çıkarsa iyi olur.
Şey. sekiz çıkması nadir mi?
Evet.
Oo, bir de sekiz çıkıyormuş değil mi?
Yardım edeyim mi?
Yetmene gerek yok. Kesiyorum ben sonra.
Tamam mı?
Allah. Kim aldıysa.
Dört. Bak bak.
İki bana, iki bana. İki sana, iki bana.
Al.
Var. Çıktı mı?
E, ne yapacağız şimdi bunlarla?
Bot yaparız, bir şey yaparız. Ha. Dur dur, tavuk eti iyidir.
Ö, pişir onları, tamam mı?
Tavuk eti. Aa.
Yazı kalır, söz uçar.
Tüy ne işe yarayacaksa. Ok yaparız.
Tüy o şey ok yapmaya, evet.
Tüy kalsın, ok yapacağız.
Hiçbir şey vermiyor bu. Ben bununla yemem. Bok. Bok gibi zaten.
O koyun eti iki inek.
Oğlum niye bakıyorsun lan köylü? Möyleme sen de. Yiğit herhalde ikizin möylüyor. <laughs> Ne?
Evet. Çünkü ben bir ineğim.
Ne?
Mı. F B I.
Ne hasi? Ne hasi? Ben buranın ağasıyım lan. Ne oluyor? Ne oluyor sana? Ne oluyor? <laughs>
Kafasında barda mı kırdın sen?
Evet.
<laughs> Mantıklı bir cevap.
Mantıksız.
Mantıklı.
Yiğit. Yiğit. Eğer bir tane ta e, sende şey var mı çim?
Efendim. Çim yok bende. Tohum mu?
Evet, tohum işte.
Vardı da attım ya.
Aha bana verdi. Verdi. Neredesin tavuk? Tavuk. Çıkın.
Tavuğu ne yapacağım yani?
Şey yapacağım, besleyeceğim. Başka bir tavuk bulunca da çiftleştireceğim.
Çikinlere saygılı.
Chicken Holmes'u seviyorum.
Ben de demişim bir kömür mömür.
Bir tane daha ot gelirse çok iyi olur.
Allah'ım su artı zombisi artı artı.
Bir tane çim. İşte. Suya düştü.
Kuzey yardım et.
Ha. Bir dakika, şu an edemem.
Burada çok kömür var, çok güzel.
Dur, kazarız.
Ama su altında. Nasıl kazacağımızı bilmiyorum.
İki saat.
Dur meşaleleri alaklayayım ben.
Arak. Tavuk adam.
Şunu çak.
En iyisi inek etidir.
Çal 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 efsane.
İnek eti öl. Lan inek et çıkma. Ha çıkmış çıkmış çok korktum. Çıkmış çıkmış çok korktum. Çıkmış çıkmış çok korktum. Rap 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 çok korktum.
Oo.
Yo. Al sana kalem. Yazasın rap. Al bana kalem. Yaparım ders. Ben ders yaparım. Siz de müzik. Ben müzik yapamam. Çünkü işlerim var. Sizin işiniz yok.
Sen senin.
Bok gibi müzik söylüyorum ben zaten. Niye yapayım ki? Efsane kötü oldu.
Kuzey.
Yiğit bizim acil tarla yapmamız gerek.
Şey ben çok kömürlü bir yer biliyorum.
Yiğit.
Söyle efendim.
Kazmalıyız.
Neleri? Kömürleri mi?
Evet.
Neredeydi? Ha buradaydı.
Yiğit odunun var mı?
Var. Sana atmışım on dört taneydi.
Ha, ver o on ikilerini.
Bir de on dört tane kahverengi verdim.
Tamam dur alayım şunu.
Şey ben çöpümü attığım yerde birçok kömür var.
Son Hı.
Göpömürle göpömür. Arayalım.
Onu alırız ya basit bir şekilde.
Nasıl alacağız?
Kapı koyabilirsek oraya şey yaparız.
Kapı baki oluyor mu diyorsun burada?
Olur olur.
Tamam.
Bak.
Oo.
Kazdım.
Madem ilk ben döndüm, iki sana iki bana. Bir tane daha boğuluyorsun bu arada.
Dur daha çok çıkabilir. Biliyorum.
Ha boğulmuyor.
Bak boğulmuyorum.
Boğul. Kuzey orada birkaç tane var. Yani su altlarında da var.
Dur dur.
Kuzey bana üç tane kömür versen yeter.
Ne? Yiğit dur. Oh. Dur. Dur alırım.
Eee T.
Yiğit yatağa niye tıklamadın?
Tıklamadım, yatağa çaldım ben.
Yiğit bence senin aklın yok.
T istiyorum ben. T T. T T istiyorum.
Ya niye yatıyorsun?
Sensin mi?
T P'liyorum.
Tamam. Tamam.
Heh.
Uy. Üç tane verse yeter.
T P'lediğime göre. Dur bir dakika bekle, şunları bir şey yapayım.
Üç.
Yiğit hemen bir tane yatağa tıkla. Eğer yatağı kırarsan da T P şey yapmasan da T P'lemeyeceğim.
E, yatağımı çalmışlar.
Bir tane yatağa tıkla. Eğer artık yatağa tıklamazsan da ben T P'lemeyeceğim. Sen gelirsin.
Tamam. Tüy iyidir. Ekmek iyidir.
Oha.
Tıkladım vallahi bir tanesi. Kuzey bana üç tane kömür ver.
Üç tamam. Yanıma gel.
Neredesin?
Hani insanlar ticaret yapar ya. Al üç.
Tamam.
Lan köylü almasın, dikkat et.
Aldım aldım, sorun yok.